Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen oyuncularımızın sevilen çok güzel kareleri geldi arkadaşlar. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızı benim gibi beğeniyorsunuz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yıldızı her geçen gün daha da çok parlamaktadır. Ya sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.